Seni seviyorum. Seni olduğun gibi kabulleniyor ve sana saygı duyuyorum.
Ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor ya?
Abi bu inanılmaz, inanılmaz bir şey bu.
Yok, aradığım lezzet değil. Yani aroması tutuyor ama dolgunluğu, akışkanlığı istediğim gibi değil.
Uzun süre görüşmeyelim birader be. Harbiden görüşmeyelim, tamam?
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Çok sıkıcısın. Aşırı derecede sıkıcısın.
Eşref abi rüyayı ilk gördüğünde karnında başlayıp yavaş yavaş kalbine çıkan sıcaklığı henüz fark etmemiş, ilk defa yaşadığı o hayranlık duygusuna henüz ad vermemiş, daha da kötüsü ölene kadar bu kızı seveceğini aklından geçirmemişti.
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum.